Geldi bile.
Yeni vlogumuza hoş geldiniz deyip açılış.
Canım.
Evet canım. Daha vlog açılışı yapmadım. Şimdi açayım. Buna çıkıyor muyum dışarı? Çıktım.
Sana yalnız teknede onu çektirmezler.
Teknede çekmeyeceğim zaten.
Görünmesin diye çekmiyor.
Restoranda çekersin.
Aynen restoranda çekerim.
Evet.
Onu almadım da telefonum da onun kadar çekiyor.
Ha.
Bu mu? Bununla mı gidiyoruz? Allah seni, ben de dedim ki kocaman gemi geldi. Yeni vlogumuza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz bugün?
Balığa gidiyoruz.
Aynen. <laughs> Tekneyle yağmur.
Hava gitmeyin diyor ama biz yine de gidiyoruz.
Israrla 5 kişi balığa gidiyoruz.
Aynen.
Şimdi marinadayız. Tekneye binip
Aynen. Gidiyoruz artık, Allah'a emanet.
gidiyoruz.
Bu videodan sonra gerisini göremezseniz <laughs> bizi aramaya çıkın.
Kendinize iyi bakın.
Merhaba.
Merhaba Televola, gel. Niye?
Neden? Sensiz olmaz.
Çekmiyor onu, boş ver.
Tamam mıyız?
Huysuz da huysuz. Tanıdık.
Nedir sizin bu çili biberlerle olan aşkınız ve sevginiz?
Ben çok severim biber.
Ben de severim.
Biber acıdır.
Yani biberli tişört giymiyorum, biberli toka takmıyorum diye ben biber sevmiyor muyum?
Biberli tişörtüm yok, bana alır mısın?
Alırım.
Vallahi.
Valla ben sana göstermiş miydim biberli tişörtümü?
Yok, bize gelirken giymiştim.
Onu gelmiyor bu.
Come on baby.
Bak kameramı getirmedim.
Ama bir
Ama
Unbelievable.
telefonu var.
Islak mı bu?
Dünya üzerinde böyle bir telefon yok.
Hayır. Yeni mi?
sen böyle çek. Yine ben yarın depresyon. Sırf onun yüzünden depresyon.
iPhone kaç? Kaç para? Allah Allah.
Ne kadar? Zengin olan alır.
Telefonum bozuldu.
Retrosuna mı denk geldin?
Evet, benim oğlak burcu ve teknolojik şeyler de.
Onlar orada ıslak korkmaz inşallah.
Teknolojik retroya mı denk geldin? Onlar da bozulmuş olabilir.
Yok, çalışıyor onları da aynı.
Çalışıyor mu? Çünkü
Bak sahil güvenlik geldi.
Sus Allah aşkına.
Bunlar manyak mı diyor.
hepsi aynı.
Allah aşkına.
Aa.
Aa.
Hocam bir çıkıp geliyoruz 2 dakika ya. Sorun yok.
Giremezsin diyor.
Kontrolleri yaptık.
Ben bağlayıp geliyorum tekrar.
Biz yeni çözdük. Niye bağlıyorsun tekneyi?
Çıkamıyorum.
Eren benim montlardan alsana.
Zekasız. Bak sonra kızıyor bana. Islanmış burası. Girme onunla. Nereye atacaksın şimdi onu?
Alıyor usturmaçaları.
Kim alıyor?
Usturmaçaları içeriye çek yavrum.
Peki usturmaça ne demek?
Aferin.
Anlat bakayım.
Usturmaça şu yandaki böyle yastıklar var ya.
Şu yan yastıklar var ya.
Çarpmayalım diğer teknelere ya da şeyi.
He, sen tekneci olmuşsun.
Az çok biliriz yani.
Bu sizin küçük tekneniz mi oluyor?
Böyle şeyleri yorum yapmıyoruz.
Eyvallah olsun.
Koymayacağım bunu tabii ki deyip. Bang bang. Büyük teknenin fotoğrafını göndersem.
Oraya şey koyarsın bir tane.
<laughs> Kaç metre?
Hangisi?
En büyük 38 metre.
Bir küçüğü.
Bir küçük 34.
Evet, bir küçük.
32 diye öyle iniyor. O civarda.
Küçükse normalde bu motor yat büyüklüğü kadar 12 metre.
Bu küçükse düşün artık. Düşün yani.
Durdular. Şimdi buradan geçti.
Kalk.
Geliyor gemi. Büyük gemi.
Ama sen
Vay arkadaş ya, kara haberci o gelene kadar biz vurmayıp gideriz buradan.
Bir dakika, sakın hareket etme.
Hiç yüzünü güler mi? Ben gidiyorum ya.
yüzünü güler mi?
Yüzün güler mi?
Yüzünü güler mi?
Dolduruyorum. Çocuğun mailini okumak için 300 tane soru geçiyorum.
Raspberry Absolute.
Hay Allah ya.
Aa, çok güzelmiş bu. Nereden bu? Bayağı iyi.
Nereden aldın bunları Erkan?
Havalimanında
Çok iyi. Bu da bayağı iyi.
Çok güzel.
8 tane daha alacaktım da biri pasaportunu vermedi, alamadım.
Ha.
8 tane mi alınabiliyor?
Tahmin ediyorum.
Bunu atalım mı balıklara yem olsun?
Atın abi valla, yani balıklar bile yemez bunu da.
Sürekli hastalığı var mı?
Belki köpek balığı yer, belki bunu anlamaz.
Var. Engel durumu var mı?
Valla 8 tane
Var.
Var, anası mı var?
aldım. Bak ver pasaportunu, yok.
Önce fena oldum.
Evet.
Durmasaydık iyiydi. Ne güzel tıngır tıngır.
Az kaldı ya 5.
Kusacağım.
<laughs>
Ben de kusacağım, evet.
Niye be?
Şu an hareket etmediğimiz için sallanıyoruz ya.
Fena.
Sallanmak değil ki bu, hiçbir şey değil ya. Şu an duruyoruz.
Şu an bu moddayım bak.
Bir değiştik ya. Acaba ondan mı sallanıyoruz?
Açayım şey. Yok at bir şey olmaz. Çöp de var gerçi. Çöpe.
Ne yapacağız bugün biz?
Evet, şimdi bugünkü programımız Burgazada'ya gidiyoruz.
Öğrenci tanımı. Nasıl bir kişilik yapısı?
Aynı annesi gibi yaz yeter.
İçinden oku.
<laughs>
Çekingen mi? Sare çekingen mi?
İçinden oku. Değil.
Hayır değil.
Yaratıcı.
Evet.
Evet.
Kaptan devam et.
Oy!
<laughs>
Eline sağlık.
Komik.
Devam et kaptan.
Ay niye bağırıyorsun?
Hı?
Duyuyoruz ya.
Bağırma be.
Kızım gemicilikte böyle.
Ay.
Şakacı, sakin.
Ama duyuyor.
Uzak.
Kaptan.
Aa!
Aa! Bak ya.
Abi ben normalde kendimi düz yolda taşıyamıyorum. Yani burada herhalde 300 tane falan merdiven var.
Ama evet.
Arkayı çeksen çok güzel görünüyor. Harika.
Yalnız bu arada hava müthiş, denize bak.
Hava çok güzel. Hafif çiseliyor.
Hayır, şu an hiçbir şey yok.
Rüzgar, deniz durgun. Güzel havaya denk geldik.
Güzelliğe bak.
Şimdi dönüşte belki de yüzeceğim ben. Öyle bir şeyim var.
Sportman kız. Biz böyle katka giyindik, o yüzecek.
Aynen. Yüzelim be.
Çok güzel bir günde geldik bence. Buraya bu havada gelinir.
Şimdi burada tepede Kalpazan Kaya var. Orada yemek yiyeceğiz. Akşam yemeği hepsi bir arada olacak.
Ben sadece muz yedim bugün sabahtan beri.
Biz artık kumarımız yok Allah'tan.
Allah ne verdiyse.
İçki var. Kumar yok. Yani dört dörtlük de olamaz ki bir insan.
Yani tek başına çıkması da zor olan merdivenleri.
Yani. Merdivenleri göstersene. <laughs> Allah aşkına. Harika değil mi?
Şöyle merdivenler. Bir kısmına çıktık, az kaldı ya.
Acaba sen beni bırakıp devam etsen mi?
Geldik, şurası değil mi?
Kalan sahalar bizimdir.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ay. Geliyorum yavaş yavaş.
Onlar bence yanlış tercih.
Şeylerim de uygun değil tabii ki.
İşte yanlış tercih oldu.
Terliklerim.
Spor ayakkabı. Geldik. Merhaba kedicik.
Hello.
Anam tipe bak. Hoş geldik.
Kalpazankaya Restoran. Meşhurdur burası. Yıllardır geliyoruz.
Dur dur şuradan şöyle bir çekeyim. Ay çok güzelmiş burası, bayıldım.
Güzel. Çok şık. Güneşli havada da gelmek lazım. Çok güzel. Ama ben bu merdivenleri güneşte hiç çıkamıyorum.
Bence işte güneşte daha zor. En azından şu an hava o kadar sıcak olmadığı için daha rahat.
Yani çıktığımda zaten yarım saat falan sürüyor kendime gelme. Ama
Şimdi yemeğe bir oturalım. Belki orada arada çekerim, bilmiyorum.
aynen.
Yasaklıyız.
Yine görüşürüz. Evet, mezelerimiz. Çok güzel mezelerimiz var.
Ejderha, şu ne ya?
İsimlerini.
Bu çok güzel bir şeye benziyor.
Kalamara benziyor ama bilemedim.
Ama değişik soslu. Ay atom. Şu da güzel.
Evet. Ay içinde farklı kayısı.
Şu nedir?
O susamlı levrek simit. Onu seçmediler.
Çok tatlıymış burası. Balıklar.
Balıklarını çek. Çekiyorum balıklar. Pro yok mu?
Abi gitsene, orada çok güzel prolar var. Adam getiriyor çocuğu. Adam, evet.
Arasana var ya.
Merhaba.
Adam var dedi ya.
Hayır ben biliyorum. Git diyorum gitmiyor. Ben yakacakmış. Başkasına sakın yaktırma. <laughs>
Kadrajda.
Yok abi şeyi bitmiş bunun, gazı bitmiş. Hadi sigarayı bırakıyorsun, at sigarayı.
Aa. De Burgazada'ya biraz yemek sonrası yürüyüşe başladık. Selfie çekiyorlar.
Aşağı dondurma yemeye gidiyorum.
Hadi dondurma yemeye gidiyoruz. Burcu'nun ayakkabıları da yürüyüşe bayağı uygun.
Onu sırtıma alacağım şimdi.
Her zaman böyle taşlı
Hadi arkandayım.
Taşlı tuşlu.
ayakkabılarımla
Temiz hava, burnundan çek, ağzından ver.
Hadi.
Çek.
alıyoruz.
Ver.
Ya da ayaklarını böyle şey yaptı ana.
Al ver. Ayakkabıları. Bak hala bak, gitti, mahvoldu.
Siz adanın aşağısına yürüyüp yukarısına çıkamazsınız.
Hayır, şey yapacağız. Elektrikli arabayla geleceğiz.
Burcu en önden yürüyor. Helal sana be.
Direkt aldım.
Sportman kız. Hatırlıyor musunuz Burcu'nun ilk spora başladığı günü? Yürüyemiyordu, şimdi koşuyor.
Şöyle. Şimdi koşuyorum.
Şimdi işte helal sana, helal sana.
Çok alıştım. Helal olsun.
Nereden alıp nereden veriyorduk sana?
Burnunuzdan alın, ağzınızdan verin.
Evet.
Sağ burnunuzdan alacaksınız.
Burcu bir ara tuvalet kağıdıyla intiharı düşünüyordu.
Hayır.
Sporu duyunca yürüyüş yapacağız deyince vazgeçti.
Hızlı yürüyorum artık. Canım açtı.
Yetişemiyorum Burcu'ya.
Bali'ye hazırlanıyorum.
Ay, Erkan Bey.
Falandı sabah.
Ha.
Bali aklıma geldi, Bali'ye gidişim. Bir daraldım böyle, bir nefesim kesildi falan. Bir boğuldum, bir şeyler oldu.
Sonra
Dedim hakkımızda hayırlısı. Demek ki gidiliyor dedim. Stres oluyorum ama düşünmemeye çalıştık.
boş ver, düşünme.
Ne olacaksa
Olacak.
Bak ne güzel kokuyor.
o anda olacak.
Ya biz Burcu.
Bak tavuk bak. Orada tavuk var, al yumurtalarını toplayın.
Biz Burcu.
Nerede?
Bak ileride tavuklar var.
Ha, ne kadar çok kedi var.
Yiyeceğiz ha. Dondurma yiyecek.
Sinem dondurma. Sinem dondurma. Hadi postacı.
Uçuyorlar bak, uçuyorlar.
Uçuyorlar bunlar.
Uçan karınca.
Hmm.
Ama karınca.
<laughs> Uçuyor bunlar.
Ay.
Canım arkadaşım ya. Valla dostluklar.
Bir dakika dur. Güzel yani.
Bugünler için var.
Ay biz Bali'de ne yapacağız? Ay gitti.
Yerleş güzel. Gel.
Ah, ah ne çektik be.
Daha ne
Vallahi.
Armut desem var.
yapayım ben? Daha ne yapayım?
Tavuk desem var.
Ay gitti.
Bırak. Kız bırak. Beli kırıldı, bırak. Ay.
Manyaklar ya. <laughs> Bak hiçbir şey olmamış gibi.
Geldi bir anda bana bir hafifleme geldi. Bak rahatladı.
Sen de geldin canım, çak. Çok iyiydi be.
O fotolar nasıl çıkıyor?
Bak bak Gülşah.
Backstage. Dur dur.
Olmuyor ki.
Niye? Neye?
Güzel çıkıyor mu? Ay benim saçlarım sabah çıkarken düzdü.
Boşuna uğraştın.
Bu da elimi tutuyor kaymasın diye.
Hadi. Hadi herkes birbirini çeksin.
Hadi yeter şimdi bizi tekneye almayacaklar. Adam balık.
Bakayım bak buradan 3 tane tekne ayarlıyor muyum, ayarlamıyor muyum?
Ayar.
Hadi bakayım.
Kimi ayarlayacaksın ya?
Bak bakayım buradan.
Kayıyor, kayıyor.
Bak kayıyor Gülşah.
Gidiyor. Yapmayın ki.
Hepsini kapıya
Bize
Bana bir
yığmazsam.
hiçbir şey olmaz.
şey olmaz. Evet.
Hepsini kapıya yığmazsam adım da Burcu değil.
Hadi adam
Helal sana.
Hepsini.
bekliyor. Bu kadar da havaya girmemize gerek yok.
Vallahi bak orada tekne bizi bekliyor.
Hepsini kapıya yığardım Gülşah ama hiç tekne yok, görüyor musun?
Yarın Burcu.
Ayaklarımı yıkayacağım arkadaşlar.
Güzel oldu. Tamam sen ayaklarını yıka.
Çok çamurum çünkü berbat, böyle tekneye gidemem yani. Ayıp.
Bu arada buraya ben ilk defa geliyorum. Burgazada çok
Şuradan bir havlu al.
Arkadaşımın teknesini
Şuradan bir havlu al.
güzelmiş.
çamurlayamam. Kim tutuyor? Ben mi seni tutuyorum? Sen mi beni tutuyorsun?
Nasıl? Vallahi.
Önünde.
Yapma.
Bülent Ersoy gibi.
Tut beni, olur da hızlanırsak bir anda uçmayayım geriye.
Telefon.
Bak telefon dışında <laughs> gidecek oradan çekeyim derken. Bak pislendi.
Bakayım benim ayağım pis mi? Pis,
Leş gibi oldu
O kadar yıkadım.
temizlenmemiş. Yıkadım yine pis. Burada duş var mı teknede?
Happy feet. Happy feet.
Bak bok çek. Hay boku çekiyor. Al bok. Bunu da çek.
Bak bak havaya bak, ne kadar güzel görünüyor şu an.
Güzel görünüyor gerçekten şu an. Saçlarımız rezalet ama.
Bak bak.
Şimdi atıyorum. Atıyorum. Hop! Yakaladım.
Burcu balık tutuyor.
Tamam geldi. Büyük balık geldi.
Büyük balık gelmiş.
Bu akşam iyiyiz hadi.
Ben olsam olsam ne olurum? Hamsi.
Karagöz.
Karagöz mü?
Karagöz iyidir.
Yalnız hava.
Az önce yedik ya.
Hava müthiş.
Hava.
Of, deniz çarşaf gibi.
Relax. Şimdi bir sürü balık tutacağız.
Sıcak değil.
Yarınki akşam yemeği birazdan. Kimden?
Burcu'dan.
Burcu'dan.
Şimdi yemek yedik ya. Gülşah diyor ki bize. Yediniz yediniz. Akşam size yemek yok. Bizde ne olur ne olmaz ihtimal.
Kendi <laughs> yemeğimiz.
<laughs> Kendi yemeğimizi çıkartalım deyip şu an olduğumuz yere aşık oldum.
Artık denizden ne çıkarsa yiyeceğiz.
Aa, lambır lambır.
Oo, lambır lambır.
Şimdi müzik yapacağız birazcık.
Oo. Yeni şarkı.
Balık tutacağız.
Düştüm düştüm.
Tekne dediğin o tekne değil.
Hı?
Tekne değil o.
Bot.
Zodyak.
Bot.
Bot. Vallahi geldi.
Bak bak bak.
Daha attık, yeni geldi bir tane.
Gel gel. Ha, tut tut.
Nerede şeyimiz?
Arkada. Ensesini yakaladı yakalandı.
Aa, şeyden gövdeden çalışıyor.
Daha şimdi attık. Bu nasıl bir şey ben anlamadım.
Böyle zaten bu olay.
Aa.
Denizde balık gelmiş. Bak inanabiliyor musun? Denizde olta balık.
Kovamız nerede?
Daha saniyesinde geldi.
O arkada.
Bu kadar kolay mıymış ya balık tutmak?
İki saf. İnanılmaz. Oltayı denize attılar ve balık geldi.
Kurtaralım şu an bunu.
Dur bir dakika daha dur.
Tamam motoru açmayacağım ya, motoru açmayacağım.
İnanılmaz. Ama ne oldu? İlk
Dolandık.
Açtı aslan
balıkta bütün şeyi
Oltayı doladık.
Dolandık be, ne yapacaksın? Ama şimdi kurtarıyoruz.
doladılar zekalarıyla.
Dur, bu buraya girmiş. Bunu buradan çık. Bir sorun yok.
Dur daha var.
Bravo,
Sakin.
Şurada bir şey daha var.
bravo. Tebrik ediyorum.
Tamam, sakin.
Bakıyorum.
Çözdünüz mü?
Şunu biraz sal.
Saldım. Heh
Biraz sal.
Heh,
tamam okey şu.
Boşluk gitsin.
aferin.
Boşluğu verdim mi?
Bir tane. Şurada,
Tamam, bitti.
Şeye kim bağlanacak?
şurada bir şey daha var.
Temizledik.
Ses sistemine.
Geldi gel. Onu kovaya al. Onu kovaya al.
Al.
Çok tutuyor bu. Tutar.
İşte ünlü balıkçımız. Ya şu
Böyle bir şey.
Biz bu işi yıllarımızı verdik.
anda denizde hiç balık yok diyorlar.
Ya bırak Allah aşkına.
Ama sen tutuyormuşsun bir tek, öyle diyorlar.
Biz bu işi yıllarımızı verdik. Al.
Getir.
Titriyor. Ay, tir tir titriyor.
Bak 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 bak. Doğru mu çıkartıyorum? Yanlış bir şey mi yapıyorum bilmiyorum. Aa bir tane.
Hayvan yaşamıyor şu an, gitti.
Yüzüyorlar.
Geliyor geliyor.
Bak. Bak geliyor, öteki geliyor bak.
Bak <laughs> aptal.
Geliyor geliyor. Geliyor. Kova nerede?
Ben böyle balık tutma şekli görmedim.
Ne? Görelim hayvanları. Aa, gitti.
Aa.
Lambır lambır.
E teknesi.
Aa.
Lümbiş lümbiş.
Geç bunlar.
Geçeyim insanlar.
Geç.
Çekeyim.
Sizden tiksiniyorum gerçekten. İğrenç. Ay bir dakika, peruk gibi duruyor.
Biz hepimiz aynı. Saçlarımız ahenkli.
Peruk kızım tiftik gibi baksana.
Benim yalnız onu bana hediye etmiştin.
Göbek atı.
Onu ver.
Hediye ettiğim saçım şu an.
Aa.
Saçın da
Ataköy Marina'ya giriş yaptık.
Bak. Kontrollü girdik ama.
Kontrol.
Kontrollü giriş yapıyoruz.
Çok kontrollüyüz.
Kaç dakikada geldik?
20 dakika.
20 dakika.
Bay 20 dakikada bu hale geldik. Bir saat oldu düşün.
Leş gibi kokuyor.
Benim
Eve giremeyeceksin şu an Seda bu akşam. Hiçbirinizi eve almayacağım.
eve gireceğim.
Her yeri leş gibi çamur. Benim ellerim balık.
Yarın pansiyon.
Yarın sabah bedava ders versen.
Bak benim burnum burada.
Ha, ders var mı yarın sabah bedava? O bedava. Ne olacak mı?
İşte vereceğin imkan.
Ona göre. O zaman bu akşam akşam yemeği sıcak su var.
Ben nasıl yürüyeceğim sonra? Benim.
Zenginler böyle zengin oluyor bak net. Dondurma yiyecek miyiz?
Gidelim Yeşilköy'den ama çocuklarımızı alıp gidelim. Çocuklarım bizi istiyor. Ay
Evet.
Alalım.
kurban olsun. Sare ve Lina senin yakın
Evet.
Ben gelmiyorum.
arkadaşların Burcu'yla da Burcu bizde olsun yetiyor onlara.
Benim programım var. <laughs> Evet, onun dışında benimle bir ilgileri yok.
Onu seviyorlar.
Tamam.
Beni sürekli evde istiyorlar ama ilgilenmiyorlar.
Ama seni özel istiyorlar. Şimdi onları alıp dondurma yemeye gidelim.
Evet. Gidelim.
Olur. Tamam.
Balıkları taşımam diyordum. Seninki neli?
Çikolata kaymak.
Bal badem tadına bakmak ister misin?
Hı hı.
Niye? Çok güzel. Sen neyle yiyorsun Aslan? Smart mı? O ne ya?
Şu an bozdum. Yok, ekmek falan yemedim bugün.
Bir günden bir şey olmaz.
Yani meze balık yedim, okey. Ama bu dondurma olmadı.
Bir şey olmaz. Yeşilköy'e geldik dondurma yemeye çocuklarla.
Yeşilköy meşhur hava dondurmacısı ya.
Şimdi açık hava sineması var. Bak size onu göstereceğim.
Şekerpare.
Güzel ya, ortama bakın.
20 kere izlemişimdir, yine izlerim. Çok iyi.
Dondurmaları yedik, biraz eritme seansı işte, yürüyüş yapıyoruz.
Ayı çeksen çok güzel.
Dolunay.